Evet, neredeyiz? Bu sefer de Adana'dayız ya. Hemen girelim, muzlu sütümüzü içelim. Adana'ya geldik. Tabii ki Kazım Büfe'ye gelmeden olmaz. Portakal suyumuzu söyledik. Yengenimizi söyledik. Bir saniyede verdiler. Bir saniye çekemedim bile. Tabii ki standart muzlu sütümüz. Bir de şuna dehşete kapıldım. Bu ikisi de benim mi diye sordum hatta. Makinedeki artanlar fazlasını da sana veriyorlarmış. Ne kadar artarsa o anda. Bana da bu kadar arttı. Bu da benim. Bayağı salam kaşar tost. Günü kurtarır. Oh. Çok iyi. Fresh. Yeminle dikesim geldi kafama. Bardağın grandeliği falan da hoşuma gitti. Size çok samimi bir şey söyleyeyim mi? Ben bunun hiç güzel olacağını beklemiyordum. Yok, çok güzel. Ama bu çok yani şunu bile zor içerim ben. Ağzım dondu yani. Lezzeti on numara ama benim gibi çok soğuk içecek içmeyen birisi için çok soğuk. Bir kere bu bistro olayı müthiş. Ben çok düşük beklentilerle gelip çok beğendim. Özellikle muzlu sütü. İnanılmaz bir insan giriş çıkışı var. Eser abinin deyimiyle sirkülasyon var. Puanımıza gelirsek dört nokta sıfır yedi. Biz yiyip içmeye ve bunları size anlatmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.